Tekrardan birlikteyiz sevgili izleyenler. Yine stüdyomuzda çok değerli bir hocamız var. Kim var? Ünlü herbalist, bitki bilim uzmanı Sayın İbrahim Gökçek bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam burada da teşekkür ediyoruz, bizleri yalnız bırakmadınız bu programımızla, ilk programımızda. Ee, şimdi elinizdeki o bitki vardı biraz önce. O hangisiydi?
Evet.
Şuydu galiba.
Biberiye.
Şuydu galiba ilk.
Ha, o çoban çantası.
Çoban çantası. Ondan başlayalım mı hocam?
Başlayalım. Çoban çantası nedir, ne işe yarar? Çoban çantası ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış Almanya'da ve Japonya'da. İki Japon asıllı profesör doktor uzmanı yapmış olduğu araştırmada Profesör Doktor Takaki ve Profesör Doktor Kuroda yapmış oldukları klinik araştırmada çoban çantasının birleşimindeki polipeptit denen etken madde kan basıncını yavaş yavaş azaltıyor.
Takaki.
Ve Alman asıllı Profesör Doktor Wagner, Profesör Doktor Wiesenau bununla yapmış oldukları araştırmada hemoroide yani basura karşı etkili olduğunu ve herhangi bir yan etkisinin olmadığını belgelemişlerdir.
Basura iyi geliyor.
Ee, biz bununla ilgili çalışmalar yaptık ve birleşimindeki etken maddeden çok özel bir e, prostat, şey, hemoroide karşı e, ürün elde ettik.
Ekstrat yine özüt değil mi?
E, ekstrakt, bitki özütü.
Hı hı.
E, ameliyata gerek yok. Ameliyatsız kısa sürede <laughs> kısa sürede dört beş haftada ağır bir vaka değilse tedavi olması, çoban sadece çoban çantası otu değil yalnız.
Basur tedavisi.
Bizim üretmiş olduğumuz özel bir özel bir formül birleşiminde çoban çantası otu ekstraktı, hamamelis ekstraktı, at kestanesi otu ekstraktı, sarı e, yonca otu ekstraktı vesaire on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir ve tamamen doğaldır.
on dokuz tane bitki var içerisinde.
<clears throat> Şimdi şu biberiye, e, Türkiye'nin mesela bu bitki aslında çok yaygın olarak ekilmesi gerekir. Çünkü hem baharat olarak kullanılır hem de çevreye güzel raihalı bir koku yayar. Türkiye'de belediyelerin parklara, bahçelere, sokaklara ektikleri bitkiler maalesef biraz bilinçsizce ne ekiliyor? Her tarafta zakkum. Zakkumun bir faydası yok. Bir, <laughs> zehirli. İki, diyelim ki çocuğunuzu götürdünüz, parkta, bahçede oynuyor. Çocuk bilmeden yedi bir yaprak, Allah korusun, hastanelik. Çok tehlikeli. Bunun yerine parklara, bahçelere, belediyelerin çok bilinçli olarak sokaklara, caddelere ne ekmeleri gerekir? Meyve veren ağaç.
Ne, neden? Çünkü tut gibi, kiraz gibi, elma gibi, ayva gibi meyve veren ağaç ekmesi gerekir belediyelerin. Çünkü bunlardan böcekler istifade edecek. Böcekleri kuşlar yiyecek. Biz de cıvıl cıvıl kuş sesi duyacağız. Almanya'da böyle, Avustralya'da böyle, Antarktika'da bilmiyorum nasıl.
<laughs> Oraya gitmediniz mi hocam?
<laughs> Oraya gitmedim. Şimdi ama biz de ne yapıyoruz? Kavak ağacı ekiyoruz. Ne yapıyor kavak? Alerji tetikliyor. Avrupa'da kana kavak ağacı ekmek yasak. Ekenlere para cezası var. Kavak ağacı alerji tetikler. Yaymış olduğu polenler zarar verir.
Bizde her yerde kavak ağacı var.
<clears throat> Bizde maalesef yanlış yapılıyor. Parklar, Bahçeler Müdürlüğü biraz e, doğaya uygun meyve veren ağaçlar, bitkiler. Mesela bir okaliptüs ağacı saatte yetmiş litre suyu emer saatte. Bir ağaç. Ve o bir ağaç <clears throat> emmiş olduğu suyu eterik yağa dönüştürerek yapraklarından havaya serper. Bu nedir? Bu antiseptik. Yani bakteri, virüs ve mantarları öldürücü doğal bir antibiyotik.
Hı hı.
Bir, bir tane ağacın yapmış olduğu çevreye katkı. Bir ağacın çevreye katkısı iki yüz elli bin euro. Ama ya evet, euro, euro.
iki yüz elli bin euro.
<clears throat> Ama biz ne yapıyoruz? İnsan sağlığını tehdit eden bitkiler ekiyoruz. Bunu ortadan kaldırmak gerekir. Neyse, konuya geçecek olursak bu <laughs> biberiyenin birleşiminde eterik yağlar var. Bir, dip, di, e, polipeptitler var. İki, bunun birleşimindeki eterik yağ radikalleri nötrleştiriyor. Radikal nedir? Hidroksitler, dioksitler ve peroksitler kanın yapısını bozar. Kandaki hemoglobini yok eder. Böylece kişi kansız kalır. Bağışıklık sistemi çöker. Kansızlık birçok hastalığın temelini teşkil eder.
Hı hı.
Bunun birleşimindeki etken madde kanımızda dolaşan serbest radikalleri yok eder. Bununla ilgili Japon ilim, ilim adamları klinik araştırması yapmış, belgelemiştir. Biz de bununla ilgili bugün çok enteresan bir ürün ürettik. Ha, ürün ismi yasak, pardon.
<laughs> Evet. <laughs> Hocam anlatalım, biz göstermesek de. Yine bir ekstrat on dokuz bitki.
on dokuz bitkinin ekstraktından oluşan bu biberiye, biberiyeli formül düşük tansiyon, kansızlık, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliğe karşı dünyada en etkili bitkidir.
Hı hı.
Özellikle bayanlarda yoğun adetten dolayı tansiyon düşer. Bu gibi durumlarda Bu çok özel ürün. Düşük tansiyona karşı, kalp rahatsızlığına karşı birebirdir. At kestanesi.
At kestanesi.
Evet, at kestanesi de çok ekmek gerekir. Bunun hem doğadaki e, börtübücü, besleyici, hem kuşları, evet, bunu çok ekmek gerekir.
Sokaklarda hep yerlerde görüyoruz hocam onları.
Bunun içindeki tohum çok çok şifalıdır. Neye yarar? Toplar damar. Toplar damar iltihaplanması, variz ve venöz yetmezlik, kılcal damarlardaki kılcal damardaki kan dolaşım yetersizliğine karşı dünyada en etkili bitki. Almanya'da klinik araştırması yapılmıştır. iki yüz kırk hasta üzerinde yapılan klinik araştırmada toplar damar zafiyetine karşı bunun etkisi ispatlanmıştır. Ben bir ara çok yoğun çalıştım. Ee, artık eskiden ormanlarda bisiklet sürüyordum çocuklarla. Kitabı bir an önce bitireyim diye kafaya taktım. <laughs> Artık sokağa çıkamaz oldum. Kitap bu. Üç ciltlik bir kitap yazdım. Bu kitap nedeniyle saatlerim, bütün vaktim kitapla uğraş, araştırmalarla uğraştığım için masadan ayrılamıyorum ve baldırlarımda ağrılar, kramplar hissetmeye, karıncalar hissetmeye başladım. O ne oluyor dedim. Hemen ben buna bir çare bulayım. At kestanesinin kabuğunu soyduktan sonra bunu ince toz haline getirip rendeliyorsunuz. Sirkeyle bekletiyorsunuz içerisinden. Bu sirkeden günde üç dört defa bir çorba kaşığı içiyorsunuz veya çayını yapıyorsunuz. Ama evet, ama bunun çok acı olduğu için kullanılması zor.
Rendeleyip sirkede bekletiyoruz. Evet, çok acı o, yenmiyor.
Biz bunu ne hale getirdik? Ekstraktını kapsül haline getirdik. Çok özel bir formülle yine on dokuz bitki ekstraktından oluşan toplar damar iltihaplanması, variz, venöz yetmezlik gibi toplar damar zafiyetine karşı çok çok güzel bir ürün ürettik.
Hı hı.
Evet, ondan geçtik şuna.
Hocam nereye geçelim? Depresyona geçmeyecek miydik hocam?
Depresyona geliyoruz.
<laughs> Tamam.
Şu ginkgo'dan bahsedeyim.
Ginkgo biloba.
Ginkgo Çin'de ve Japonya'da yetişen bir bitki, elli metre boyunda olabilir. Amerikalılar İkinci Dünya Savaşı'nda Hiroşima'ya atom bombası attıklarında ne kadar bitki varsa, hayvan ve insan varsa yok etmiş atom bombası. Sadece bu bitkiye zarar verememiş. Ve bir yıl sonra sadece bu bitki tekrar yeşermiş, canlanmış, yaprak vermiş, çiçek vermiştir. Yani çok dayanıklı bir bitki. Şu gördüğünüz gibi yaprağı beyne benzer.
Evet.
Beyin gibi iki loblu. Ginkgo biloba iki loblu demek zaten.
Hı hı.
Beynimizde iki lobtan oluşur.
Hı hı.
Bununla ilgili otuz altı klinikte on bin sekiz yüz on beş erken bunama rahatsızlığı olan hasta üzerinde ginkgo'nun birleşiminden elde edilen ekstrakla tedavi denemesi yapılmış.
Hı hı.
Hastalar tedavi edilmiştir.
Hocam bir telefonumuz var. Bir alo diyelim mi?
Alo diyelim.
Alo.
Alo.
Buyurun Selcan Hanım.
Tamam.
Alo.
Buyurun.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ee, benim e, biraz önceki hocamla ilgili bir sorum vardı Fatih Bey de.
Hı hı. Ee, evet Fatih Bey'i yolculadık. İstersen tabii ki.
Ee, benim bir otizmli oğlum var. Bu hocamıza da sormak istiyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, acaba e, bitkisel herhangi bir ot var mı bize önerebileceği?
Tabii ki. Çok geçmiş olsun diyoruz. Telefonunuzu isterseniz kapanın. Hocamız sorunuza cevap versin. Dinlersiniz televizyondan. Hocam var mıdır? Otizm
Otizmin sebebinin bağırsaklardaki mantarlar olduğunu Ukraynalı doktorlar tespit etti. Belgelendi artık bu. Otizmin sebebi bağırsaktaki mantarlar. Klinik araştırması var. Ukraynalı doktorlar belgeledi. Mantarların üretmiş olduğu etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller bağırsakları yakar. Bağırsak kendini korumak için çok yoğun bir yağ tabakası oluşturur. Yağ tabakası nedeniyle ince bağırsak yeterli ve kaliteli enzim salgılayamaz. <clears throat> Enzim oranı azalırsa histamin oranı yükselir ve bu toksik maddelerin bir kısmı emilerek karaciğere gelir. Karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi, mantarlar üretmiş olduğu toksik maddeyi nötrleştirmeye çalışır. Aşırı vitamin harcar. B altı vitamini, B on iki vitamini ve folik asit. Zamanla artık karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtamadığı için yorulur, yağlanır. Arıtılamayan toksik madde beyne, kanda dolaşarak beyne etki yapar ve beynin bütün hormon dengelerini bozar. Buna karşı dünyada en etkili bitki aloe vera.
Aloe vera.
<clears throat> Aloe vera, Louis Pauling Enstitüsü'nün yapmış olduğu klinik araştırmada bağırsaktaki mantarları yok edici en etkili bitki olduğu belgelenmiştir. Aloe vera. Aloe vera, bunun içindeki aloe vera jel, aloe vera jel, şöyle bir sıvı, sümüksü süngerimsi.
Hı hı.
Çiçeğime de kıyamıyorum. <laughs> Şimdi bunu böyle kopardığınızda sümüksü süngerimsi bir sıvı görüyor musunuz?
Evet.
Evet, böyle böyle bak kopmadı, hala devam ediyor. Daha da kopmadı maşallah maşallah. <laughs> Şimdi bunun içindeki jel akneye, sivilceye sürebilirsiniz, yaraya sürebilirsiniz. Kısa sürede iyileştirir.
O şekilde değil mi hocam?
Evet, veya gözünüz ağrıyor, biraz gözünüze şöyle sürebilirsiniz. Bütün Avrupa'da, Amerika'da, Afrika'daki, Asya'daki hemen hemen her ailenin evinde bir aloe vera olur acil durumlarda.
Peki hocam şimdi Selcan Hanım'ın sorusuna e, göre e, çocuğunda hı hı, evet.
Ha, mantar, bağırsaktaki mantarları tedavi etmek gerekir. Bir, A, ürün ismi söylemiyor. İki, ne yapalım? Bitti.
Aloe vera, e, aloe vera e, bitkisi. <laughs>
<laughs> Konu bitti. Yani devamı yok. Şöyle diyebilirim.
Hocam zaten iletişim bilgileriniz de var, ekranda oluyor. Sizlere de e, ulaşabiliyorlar.
Evet, şimdi e, otizm,
Hocam bir telefonumuz daha var. İsterseniz birazdan geçelim.
evet.
Alo.
Alo.
Buyurun Ferhat Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ee, iyi akşamlar.
Teşekkürler, buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Ee, ben hocamıza bir soru soracaktım da.
Tabii ki hocamız sizi dinliyor.
Ee, hocam iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Dinliyorum.
Hocam ben şey soracağım da ya benim midemde şey var.
Buyurun Ferhat Bey.
Böyle nasıl diyeyim?
E, Ferhat Bey, televizyonunuzun sesini biraz kısabilir misiniz?
Tabii tabii.
Bizi telefondan duyun.
Tamam şey. Şimdi şöyle bir şey, benim midemde e, rahatsızlık var.
Ha, midedeki rahatsız.
Şimdi hap falan da kullanıyor, kullanıyorum da yalnız yine geçmiyor. E, Acaba bir şey önerebilir misiniz?
Tabii tabii. Şimdi Louis Pauling Enstitüsü Amerika Birleşik Devletleri'nde yapmış olduğu araştırmada Kaliforniya, Stanford, e, Profesör Doktor Çerny, Profesör Doktor Vese, Profesör Doktor Miller yıllarca süren araştırma yapmışlar. Lahananın birleşiminde metilmetilyonum sulfonyum bromid denen bir madde var. Çok hassas bir amino asit. Lahanayı haşladığınızda bozulur, kaynattığınızda bozulur. Özel bir yöntemle lahananın birleşimindeki bu etken maddeyi fermentasyonla alıyoruz, kullanıyoruz.
Evet.
Tonik denen bir ürün ürettik. Şimdiki kişi evde lahanayı alır da bundan lahananın suyunu çıkar içerse guatra sebep olur. Çünkü lahana suyunda çok az miktarda tiyosiyanat var.
Hı hı.
Tiyosiyanat tiroid bezine iyot akışını engeller. Bu nedenle biz bunun on dokuz çeşit bitkiyle yan tesirini ortadan kaldırdık ve daha etkili hale getirdik.
Daha etkili hale geldi.
Hem yan etkisini ortadan kaldırdık hem de daha kaliteli, daha etkili hale getirdik. Bununla ilgili klinik araştırmalar altmış yıl önce yapılmış. Gastrit, ülser, reflüye karşı etkisi klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Herhangi bir yan etkisi yok. Yani o yan etkisini biz giderdik diğer bitkilerle.
Hı hı. Peki herhangi bir rahatsızlığı varsa şeker, kalp, e, herhangi bir etkisi yok değil mi hocam?
Şimdi herhangi bir yan etkisi yok da eğer ki kalp rahatsızlığı varsa iksir de kullanması gerekir.
Hı hı.
İksir limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal içerir. O farklı bir ürün. Bağırsaklarında mantar varsa aloe vera jel. Biraz önce bahsettim ya, aloe vera, bunun jelini.
Hı hı. Evet.
Bu aloe vera'dan biz bir ürün ürettik, aloe vera jel diye.
Hı hı.
Bunun birleşiminde aloe vera ve on dokuz çeşit bitki var. Tamamen doğal, kimyasal katkı maddesi yok. Bu bağırsaktaki mantara karşı çok çok etkili. Bununla da ilgili klinik araştırma yapılmış, belgelenmiş, belgeli klinik araştırmalar var.
Hı hı.
Gastrit tonik kullandığı zaman kişi dört hafta, beş hafta. Yani Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Veser, Profesör Doktor Miller'in yapmış olduğu araştırma bu.
dört veya beş hafta sürüyor değil mi?
Klinik dört hafta, beş hafta. Çok çok ağır bir vaka ise altı hafta.
Hı hı.
Mesela Bağcılar'da bir hanımefendi aldı kullandı on beş gün sonra. Ben artık kullanmıyorum. Ne oldu dedim. Neden? Niçin? Aa hamdolsun hiçbir şeyim yok. on beş yıldır bir şey yiyip içemiyordu. Onu yemiyor, bunu yemiyor, şunu yemiyor. Seçmek zorunda kalıyordu. Ağzından böyle eşki sular geliyor. Ne yese dokunuyor. Dedi ki taş olsa bile yiyorum. on beş gün içinde.
Hocam bir ara diyelim. Alo.
Efendim?
Buyurun Zübeyir Bey.
Ee, Bir hastamız var. Eşim e, beyin kanaması geçirmişti.
Beyin kanaması değil mi?
Evet.
Evet, e, bu anjiyoyla şey o tedavi oldu.
Evet.
Hı hı.
E, sol tarafı felç oldu.
Evet.
Çok geçmiş olsun.
E, bunu nasıl bir bitki yani öğreniriz?
Evet. Şu gördüğünüz bitki Ginkgo biloba beyne kan akışını artırır. Biz bununla ilgili on dokuz çeşit bitkinin ekstraktından oluşan Ginkgo Forte.
Ginkgo Forte.
Bu beyni besler. Bir. İki, sinirleri, beyindeki sinirleri güçlendirici sarı kantaron ve on dokuz çeşit bitkiden oluşan sarı kantaron forte. Sarı kantaron forte hem depresyona iyi gelir, hem sinirleri besleyici.
Hı hı.
Yani sinirin, sinir hücrelerinin etrafını saran çok özel bir lipid yağ tabakası var. Burası zedelendiği zaman haberleşmede, beyindeki hücreler arasında haberleşmede problem çıkar. Sarı kantaron beyindeki hücrelerin bu yenilenmesini sağlar, hızlandırır. Bir. İki, beyinde serotonin hormonunun salgılanmasını artırır. Yani kişiye mutluluk veren bir hormon. <laughs> Mutluluk hormonu neşelendirir. Üzüntü, sıkıntı, stres, gerginlik, negatif düşünceyi kafadan siler. Pozitif düşünmeye yönlendirir. Üç, noradrenalin hormonu salgılanmasını sağlar. Yani dikkat dağınıklığını önler.
Hı hı.
Kişiyi konusuna dikkat etmesini sağlar.
Hı hı.
Üç, e, dopamin hormonunun salgılanmasını sağlar. Yani ileride oluşabilecek Parkinson hastalığını önler. Sarı kantaronun say, e, faydalarını saymakla bitmez.
Hı hı.
Çok faydası var.
Evet, bitmez hocam. Peki Zübeyir Bey'i hangilerini e, öneriyoruz?
İksir, aloe vera jel, Ginkgo Forte, sarı kantaron forte bunları kullandığı zaman yavaş yavaş inşallah iyi gelir.
İksir, aloe vera jel. Hı hı. Hı hı.
Yani bu duruma bağlı. Kronik veya akut oluşuna göre rahatsızlığın değişir, iyileşme süreci kişiden kişiye, bünyeden bünyeye.
Hı hı.
Mesela bir beyefendi beyin ana arterinde pıhtıdan dolayı ameliyat edilmiş. Ameliyat edilmemesi gerekir aslında ama beyne pıhtı kaçmış, felç olmuş. Hastanede yatıyor. Bir şahıs demiş ki ben tedavi ederim ama şu kadar para isterim.
Hı hı.
Ne kadar para? on bin euro. Adamcağız oğlu babasının tedavisi için arabasını satmış, babam tedavi olsun diye. Beş ay kullanmış, tık yok. Bana dedi ki ya beni dolandırdı, adamı öldüreceğim, <laughs> bulamıyorum. <laughs> Ama baba ne yapsın? Arabasını satmış. Ben aradı, dedi ki siz ne tavsiye ediyorsunuz?
İksir, aloe vera jel, sarı kantaron, ginkgo. Kaç para? Çok cüzi bir para duyunca şaşırdı. Allah Allah dedi.
Hocam buna...
Başka bir şey yok mu? Yok dedim. Hepsi bu. Kullandı. Konuşamayan şahıs yavaş yavaş konuşur ve anlaşılır altı hafta sonra.
Hı hı. Hı, hocam yine bir telefonumuz var.
Kendine geldi altı hafta.
Alo.
Alo.
Buyurun Fatma Hanım.
Hattayım.
Buyurun.
İyi günler, iyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
E, Bende iltihaplı romatizma var.
Buyurun.
Roma artrit.
Romatoid artrit. Roma, romatizma, romatizma. Evet. Romatizmaya karşı dünyada en etkili bitki hangi bitki? Şeytan pençesi kökü. Şeytan pençesi Afrika'nın Namibya çöllerinde yetişir.
Şeytan pençesi.
altı ay gram su damla yok burada ya. Su yok. <laughs> Çölde yetiştiği için. Bunun üç türlü kökü var. Kazık kök, saçak kök ve yerin iki metre altında patates gibi yumru kökler var. Rizom denir. Bu kökler Güney Afrika'da toplanıyor, kurutuluyor. Avrupa'ya, Amerika, dünyaya yayılıyor. Bununla ilgili Freiburg Üniversitesi'nde Profesör Doktor Kubrinski on binlerce hasta, ama nasıl hasta? Omuz, sırt, bel ağrısı, kalça ağrısı, diz ağrısı gibi romatizma, artrit, romatizmanın türleri artrit, artroz, yumuşak doku romatizması yani fibromiyalji, ankilozan spondilit gibi omur iltihaplanması rahatsızlarına karşı tedavi denemesi yapmış. Profesör Doktor Kubrinski Freiburg Üniversitesi'nde hastaları tedavi etmiş. Fakat <clears throat> kişinin bağırsağında mantar varsa aloe vera jel kullanması şart. Mantarı yok etmezseniz bağırsaklardan gelen toksik madde nereye gidiyor?
Hı hı.
Karaciğere geliyor. Karaciğer toksik maddeyi arıtmak için aşırı vitamin harcıyor. Karaciğer yağlanıyor. Karaciğer yağlanırsa kandan arıtamadığı toksik madde nereye gidiyor? Diğer organlara depolanıyor. Bu şuna benzer. Bizim köyün üstünde temiz bir ırmak çıkıyor. Köyün içinden geçerken caminin yanında tuvalet var. Vermişler kanalizasyon ırmağa. <laughs> Irmak kirleniyor. Aşağıda köyde bu pis suyu içiyor. Bunun gibi bağırsaktaki mantarı yok etmezseniz kana karışan toksik madde vücudumuza kirletir.
Evet.
Bunu durdurmamız gerekir. Bu da aloe vera jelle olur, iksirle olur.
Evet hocam. Ona da devam edeceğiz. Yine bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Alo.
Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
Televizyonunuzun sesini kısabilir misiniz? Bize te, iyi akşamlar.
Alo, iyi akşamlar efendim.
Buyurun.
Ben e, iki bin dörtte bir bypass ameliyat oldum. Duyuyor musunuz beni?
Ne ameliyatı?
Ne ameliyatı?
Bypass ameliyat olmuştum.
Bypass.
Ha evet.
E, şimdi ben bir sene sonra tekrar anjiyo oldum. O damarların biri tekrar tıkanmış. Yeniden beni dediler ki bypass ameliyatı olacak dediler. Ben de kabul etmedim. Şimdi hocama sormak istiyorum. Bana önereceği bir ilaç var mıdır acaba? Kalp damarı için.
Bakın şu gördüğünüz bitki alıç.
Buyur.
Türkiye'de alıç, alıç bu alıç, alıç.
İsterseniz
Evet.
Alıç.
telefonunuzu kapatın, e, televizyondan izleyin bizi, hocamız sorunuza cevap verecek.
Çünkü Türkiye'de Türkiye'de doksan çeşit alıç yetişir.
İyi, iyi akşamlar diyoruz.
Sadece ikisi şifalıdır. Loplu alıç, kertikli alıç. Bunun birleşimindeki flavonitler damarların iç yüzündeki plakları çözer bir. İsterse kalp damarları yüzde seksen, yüzde doksan tıkanmış dahi olsa. Fakat alıcın birleşimindeki etken madde yüzde iki. Alıcın yaprağının ve çiçeğinin çayını içseniz tedavi olmak için çok zaman gerek. Biz ne yaptık?
Siz yine <laughs> ekstrasını yaptınız.
Özel bir ekstrakt geliştirdik. Alıç, Alıç Forte.
Forte.
Alıç Forte'nin birleşiminde sadece alıç değil. Biraz önce ismini saydığım Ginkgo Forte.
Yine on dokuz tane var değil mi hocam?
Evet, on dokuz çeşit. Ginkgo Forte, şey, Ginkgo, Ginkgo ekstraktı, ginseng ekstraktı, sarı kantaron ekstraktı, altın başak otu, zeytin yaprağı, oğul otu, at kestane. on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir.
Hı hı.
Adem isimli bir beyefendi. Şimdi bunun aort kapakçığında problemden dolayı, kapakçıkta yetmezlikten dolayı ameliyat olmuş yirmi iki yaşında.
Hı hı. Hocam onu birazdan dinleyelim mi? Yine bir telefonumuz var.
Aradan telefon mu? Şunu hemen anlatayım.
<laughs> Evet.
Telefon kusura bakmasınlar.
Çok beklettik ama tamam.
on üç yıl sonra bu sefer de mitral kalp kapakçığı yetmezliğinden ameliyat olması gerekiyor.
Hı hı.
Dedi ki bana, ya bir teneke kapak <laughs> var bende, bir teneke kapak daha istemiyorum, bana bir çözüm. İnşallah dedim. İksir, aloe vera jel, kalp damar çayı, enfeksiyon çayı. altı hafta sonra doktora gittiğinde ameliyata gerek yok. Mitral kalp kapakçığından ameliyata gerek kalmadı. Artı hemoroid problemi de geçti.
O da geçti.
Hemoroid, evet, evet.
Alo.
Alo.
Buyurun Fahri Bey.
Benim hanım hanımımın e, kemik eğilmesi, belde eğilme var. Belde eğilme var. Bir de e, romatizma var benim hanımda.
Hı hı. Çok geçmiş olsun. İsterseniz telefonunuzu, telefonunuzu kapatın.
Sağ olun.
Bizleri televizyondan dinleyin. Hocamız cevap verecek.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
İksir, aloe vera jel her durumda şart. Neden? Aloe vera bağırsakları temizler. Günümüzde insanlar hep antibiyotik kullanıyor. Antibiyotik, antihistaminik, antidepresan, kimyasal ilaçlar ne yapıyor? Bağırsakları yakıyor, kavuruyor ve faydalı bakteriler yok oluyor. Normal olarak her insanın bağırsağında iki kilo bakteri var. Bu iki kilo bakterinin şöyle bir kilo, bir kilo, iki kilo. Bu iki kilo bakterinin normal olarak yüzde doksan dokuzu faydalı bakteri. Bu faydalı bakteriler ne yapar? Yağları yağ asitine, proteinleri, aminoasitleri, karbonhidratları glikozlara dönüştürür. Vitamin üretir. Bizim için çalış. Arı gibi. Arı nasıl bal yapar? Bunlar da vitamin yapar. Biz ne yapıyoruz? Kimyasal ilaç alaraktan faydalı bakteri yok ediyoruz. Faydalı bakteri yok olursa ne olur? Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır. Zararlı bakteri ve mantarlar ne yapıyor? Toksik madde üretiyor.
Hı hı. Hocam.
Nereye gidiyor bu toksik madde? Karaciğere geliyor. Karaciğer yağlanıyor.
Ve kanda dolaşan toksik madde hangi organa zarar verirse orada problem çıkıyor.
Hocam programımızın sonuna geldik. Süremizi yine açtık.
Bu öyle mi?
Evet, önümüzdeki hafta yine alacağız.
Daha beş dakika oldu başlayalım.
Hocam devam edeceğiz.
La ilahe illallah.
Ee, çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Sevgili izleyenler, bu haftalık da bizlerden bu kadar. Önümüzdeki hafta yine salı akşamı aynı saatte bizler burada. Ekranları başında olacağız. Sizler de sağlığınızı düşünüyorsanız sağlık toplantısı programını kaçırmayın diyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.